Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 23 FUT Draft Survivor'a hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir FUT Draft'la sizlerleyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Dünya Kupası gümbür gümbür başladı. Geçen hafta sizlerle Dünya Kupası kartlarını alma challenge yapmıştık. Yorumlarda yazmışsınız ki abi Dünya Kupası'na gidemeyen ülkelere alma challenge yap demişsiniz. Ben de bugün sizlerle Dünya Kupası'na gidemeyenlere alma challenge yapacağım. Daha fazla FUT Draft'lar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 25.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlarda challenge fikirlerinizi bekliyorum. Ve sizce Dünya Kupası'nı kim kazanır? Yorumlara yazın gençler. Boom dedik, oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi dizilişlerimiz burada. 3-4-3 fena değil, 4-5-1 atak, 4-4. Abi bana neden hep böyle dizilişler geliyor? Ben niye hiç istediğim bir dizilişle oynayamıyorum ya? 4-5-1 atağı deneyelim gençler. Çünkü 3'ü defans beni çok zorlar. 4-5-1 atak diyeceğiz. Haydi hocam. Boom. Gençler Arjantin, Brezilya, İngiltere ve hepsi gidiyor Dünya Kupası'na. Herhalde sadece Kore gitmiyor gençler. O yüzden zaten gidiyorsa da istediğimizi alabilirdik. Kore ile başlayalım. Bence Kore gitmiyor. Yorumlara yazın, Kore var mı? Bakıyoruz gençler. Aga, bunların da hepsi var la Dünya Kupası'nda. Gençler biz challenge yapıyoruz ya, hep gelir. Hepsi Dünya Kupası'nda. İngiltere, Polonya, İspanya, Hollanda, Almanya. Vay arkadaş. O zaman Mason Mount diyelim. Hadi bakalım gönder hocam. Bastır hocam. Gençler Honduras kesin yok. O yüzden kesin olmayanı aldım. Haydi oğlum. Gönder diyoruz. Evet, burada da bir Japonya'dan emin değilim. Geri hepsi Dünya Kupası'nda. O yüzden Nakata'yı aldım. Büyük bir ihtimal Japonya'dan mı vardı ya? Ve gençler Senegal, Almanya, Danimarka, İspanya, Avusturya. Şimdi baktığımda gençler Japonya varmış, Güney Kore varmış. Abi her tur hepsi Dünya Kupası'nda olan takımlar çıkıyor. Ama burada gördüğüm kadarıyla gözümden kaçmadıysa Avusturya yok gençler Dünya Kupası'nda. O yüzden Wimmer'i alacağız. Vay arkadaş. Sonda Dünya Kupası'nda Nakata da Japonya'da var, şey de var. Sıradaki kartlarımız tabii ki Türkiye yok ve İtalya da yok. O yüzden Marchisio'yu alabiliriz. Hocam sol bek gönder diyeceğiz. Kanada var, Romanya yok. Sırbistan, Portekiz var, İspanya var. Banku'yu mu alalım, Mladenovic mi? Romanyalı Banku'yu aldım. Stoperlerimizi gönder diyoruz.
Evet gençler, Kolombiya var mı diye bakacağım. Gençler Kolombiya'da yok, o yüzden Cordoba'yı alabiliriz. Bir diğer stoperimiz bakıyoruz. İtalya yok, Bonucci'yi alabiliriz. Ve sağ beklerimiz, oy, iki tane Dünya Kupası kartı geldi. İsviçre, İngiltere, İsviçre var mı ya? Gençler burada hepsi var Dünya Kupası'nda, o yüzden istediğimizi alabiliriz. Kimi alalım? 14. Kimya veren birini alacağım. Volker'ı aldım. Hadi hocam. Kalecilerimizi gönder. Evet, yine İspanya, Polonya, Fransa, Almanya hepsi Dünya Kupası'nda var. Senegal da var. Aga be, bu ne ya? Mendy'yi aldım bakalım. Gençler <laughs> Dünya Kupası'nda olmayan ülke bulamıyoruz. Evet, burada da hepsi var. Fas da Dünya Kupası'nda gördüm buradaki listede. Vay be. Ulan bir Türkiye yok. Gençler Firmino alalım. Gönder hocam, gönder. Gönder bakayım diyoruz. Evet, fil dişi sahilleri Brezilya, İngiltere. Fil dişi sahili yok herhalde. Ona bakmıştım. Evet gençler, fil dişi sahilleri yok. Zaha'yı aldık. Üzülme diyoruz Zaha'ya. Ve Hırvatistan, Arjantin yine hepsi Dünya Kupası'nda. Vay arkadaşım. Paulo Dybala'yı aldım gençler. Bir tane daha gönder diyoruz. Yeni Avustralya var mı Dünya Kupası'nda ya? Var. Vay be. Danimarka da var. Meksika da var. Sırbistan. Sırbistan da var. Gençler burada da herkes Dünya Kupası'nda var. O yüzden Harry Kewell aldım. O yaşlı olduğu için yok. Burada artık bir İtalyan veya Bosnalı alabiliriz. Adam Vişa'yı alalım gitsin. Gönder hocam. Ve gençler, oy, Jairzinho ilk defa görüyorum. Burada da herkes Dünya Kupası'nda ama Jairzinho yaşlı olduğu için o yok gençler. O yüzden onu aldım. Ve Slovakya yok. Slovakya var mı bilmiyorum ama görmedim sanki. Evet gençler, burada hepsi var Dünya Kupası'nda, bir Mozambik yok. Reynaldo'yu aldık. Kalecilerimizi gönder diyoruz. Burada herkes Dünya Kupası'nda. O yüzden Muslera'yı alalım gitsin. Ve İtalya Dünya Kupası'nda yok. De Silvestri. Gönder hocam diyoruz. Evet gençler, burada sadece Kolombiya, Uribe yok Dünya Kupası'nda. Ve son olarak da burada Dünya Kupası'nda İtalya yok ve Çekya yok. Di Francesco. Takımı kurayım, geliyorum.
Boom! İşte karşıda takımımız gençler, 86 rating, 19 kimya. Böyle tatlı güzel bir takımımız oldu. Dünya Kupası'nda olan 1, 2, 3 tane oyuncu var. Ama geri bütün 11'imiz ülkeler veya olmayan oyuncular gençler. Haydi bakalım maça. Ve gençler, Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var. Stadımız level atladı görmüş olduğunuz gibi. Artık daha güzel, daha renkli stadımız var. Çok maç yaptığımız için FIFA bize daha güzel bir stat verdi. Nakata, ver kaç diyeceğiz. Harry Kewell, Legend Kewell. Bastı topun üzerine Harry Kewell. Abi niye kimse yardıma gelmiyor? Marchisio tekrar Kewell'ı gördü. Kewell da bıraktı şimdi. Şutu çektirmediler. Adam öldü orada. Bıraktılar Noguera. Araya girdik hocam, hiçbir şey yok. Aynen hocam. Pasımızı verdik, geçmedi be. Tatlı güzel bir maç olsun. Kimyamız çok kötü. Ama bireysel oyuncularımız güzel. Şimdi bıraktılar. Noguera, onun da pası. Güzel paslaşıyorlar. Changa bıraktı. Stewart. Yardırın beyler, yardırın. Bastılar topun üzerine. Alamadık orada 2 saat. Hadi beyler. Neden kimse bastırmıyor? Çizert da çekti. Offside'ingen, Lortingen, Jortingen dedi hocamız. Şimdi ataktayız. Bonucci bıraktı. Akın beyler diyorum. Walker'ın pası. Jairzinho. Tekrar Jairzinho'yu gördüm şimdi. Jairzinho içeri giriyor. Jairzinho oynadı arkaya doğru ve gol! Son atıyor son. Ümidi Baboman. Boom! Son atıyor. Mükemmel bir gol geliyor. Dakika 9. Efsane geldik orada gençler. Top gol olur gibi gitti. Ama son ben de kardeş diyor. Ve gol atıyoruz 1-0. Ne oldu beyler? Dünya Kupası'na gidemediysek futbolda bilmiyoruz değil. Şimdi Jairzinho, Nakata bıraktı. Harry Kewell. Harry Kewell da oynadı. Şutumuzu çektik. Kaleci tokatladı. Hadi be. Kaleci iki hamlede bende diyor. Harry Kewell gönderdi Son'a. Haydi Son. Bastı reis topun üzerine. Ver kaç dedim Son'a ama ver kaç yapamıyor Son. Şimdi Marchisio. Bir daha bıraktık. Şöyle aradan oynadım. Şutumuzu çektik ve gol! Nakata atıyor. Ümidi Baboman. Boom! Onlar bastırdı. Biz atıyoruz. Nakata. Mükemmel bir golazo Nakata'dan geliyor gençler. Uş, tam köşeye. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Şimdi Cahu.
Changte verdi pasını. Güzel ver kaçlar. Örüyorlar yine oraları. Changte bıraktı gençler. Stewart. Hocam ama ya. Şimdi Noguera verdi pasını gençler. Bastırıyoruz. Stewart güzel çekti topu. Stewart çizgiye doğru bıraktı. Şöyle bir yokluyoruz. Changte oynadı içeriye ve gol geliyor. Mendy. Çık orada kaleden Mendy ya. Gençler durumu 2-1'e getiriyor rakibimiz. Şurada kimse yetişemedi yardıma. Mendy de iyi hamle edemedi. Ve 2-1 oluyor Noguera. Vay arkadaş ya. Bu gol iyi olmadı. Maça tekrar heyecan geldi gençler. Harry Kewell. Harry Kewell bıraktı şimdi. Marchisio veremedi pasını. Dakika 65. 2-1 üstünlüğümüz devam ediyor. Haydi beyler haydi. Son. İçeri doğru yardırıyor Son. Haydi Son. Vur Son. Geçmedi be. İndiririz biz o topu Son. Verdi pasını şimdi. Kewell. O da bıraktı. Tekrar Kewell'a ve gol! Harry Kewell. Harry Kewell. Ümit Hızı Baboman. Boom. 3-1'e getiriyoruz durumu gençler. Oh be. Oy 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 oy. Şurada çok güzel paslaştık. Bir pas daha verdik. Kaçırdık oyuncumuzu. Kewell vurdu. Tam köşeye kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. 2-2 gelecek derken 3-1 yapıyoruz. Rahatlıyoruz. Oh be. Bipin bıraktı şimdi Pereira Diaz. Baskı istiyorum. Pereira Diaz gel lan buraya. Gel lan buraya. Bıraktılar çizgiye doğru. Bir pas daha şimdi. Bipin vurdu. Ve 87'de durum 3-2'ye geliyor. Bizimkiler uyuyor arkadaş ya. Adam bomboş kaldı orada gençler. Bipin'in golüyle 3-2 oluyor. Şuna bakar mısınız ya? Bastıran yok eden yok. Aman beyler dikkat. Artık 90+2 oynanıyor. Maçın bitmesini bekliyoruz gençler. Tabi gol yemezsek. Şimdi bıraktılar. Nogueta kanada doğru gördü. Pereira Diaz. Pereira Diaz aldık o topu ve bu hamlemiz maçı bitiriyor. 3-2. Milli Dünya Kupası'na gidemeyen oyuncular challenge'ımızda kazanıyoruz. Çok tatlı, çok güzel bir galibiyet geliyor gençler. Zorladı bizi rakip inanılmaz. Ama öndeydik. Hep önde kalmasını bildik. Bu yeni güzel stadımızda 3-2 kazanıyoruz. Helal olsun beyler. Bakın arkadaşlar rakip de çok sağlamdı. %2 onlar topla oynamış. Bizim 14 şutumuz var. Onların 4 şutu var. İkisi gol. Ama hep topla çok oynadılar. Hadi bakalım paketimize.
Evet gençler, vere vere bir tane altın paketi verdi. Onu da açalım. Hadi hocam, mucize arıyoruz. Bir şeyler gelir mi? Tabii ki gelmez. Arkadaşlar challenge fikirlerinizi yorumlara bol bol bekliyorum. Yorumlara challenge fikirlerinizi yardırın bakalım. Daha fazla fotoğraflar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.